Merhaba arkadaşlar, ben Eftal Yurtseven. Bu dersimizde sizlerle beraber PHP'de gelişmiş matematik fonksiyonlarını göreceğiz. Bu gelişmiş matematik fonksiyonlarında maalesef ki türev integral yok. Fakat işte sinüs, kosinüs, arc sinüs, arc cos, arctan vesaire hepsi var. Burada bir tek kotanjantın formülü yok. Kotanjant yerine de zaten şöyle bir şey yazabiliriz. Şuraya yazayım. Cot x zaten eşit cos x bölü sin x olduğu için direkt cos fonksiyonu bölü sin fonksiyonu olarak bunu yazabilirim. Bu şekilde yazabiliyorum. Bir de bunun arkını hesaplarken nasıl yaparız? Direkt x'in de ark ilişkiye sokup tekrar kosinüse çevirebiliriz. Yani bunların arklarını direkt birbirine böldürebiliriz. Onu da yazalım isterseniz. Arc cot x. Şimdi bu tarafı arkla çarptığıma göre buraları da arkla çarpacağım. Arc cos x işte fonksiyonun bölü arc sin fonksiyonum şeklinde yapabilirim. Şimdi ilk olarak abs fonksiyonum direkt mutlak değerini alıyor. İçine girdiğim sayının. Örneğin x eksi 4 girdim, mutlak değer olarak aldı. Burada s, q, r, t bu karekökünü hesaplıyor girdiğimiz sayının. Fakat şöyle bir şey var. Örneğin echo bu fonksiyonun içine dedim ki ben işte 81 diyeyim. 9 diye direkt hesapladı veya işte 121 diyeyim. 11 diye hesapladı. Fakat 120 dedim, karekök içinde bir sayı göstermiyor. Yani işte 120'yi parçalamıyor. OPEK okekle işte okekini almıyor. Direkt bu şekilde sayısal bir değer döndürüyor. Bunu zaten 5 kök 2 diye yazmasını da bekleyemeyiz programlama dilinden. Pow dediğimiz şey derecenin üstüne hesaplar. Örneğin işte 2 üssü 3 şeklinde. F mod dediğimiz şey de örneğin işte 10'un 4 mod 4'e göre işte bölümü nedir? İşte 2'dir. 8'den 2 kalıyor ve işte 2 değerini hesaplıyor bize bu da. Logaritma, doğal logaritma fonksiyonu, bu da ln diye bilinir zaten. Logaritma e tabanında x şeklinde. Bu da ln'dir. Şuraya şöyle bir parantezle bunu yazabiliriz. Onluk tabanda hesaplıyor. Bu da direkt işte logaritma e veya işte logaritma işte ne diyeyim x olabilir. Exp fonksiyonunda girilen sayının e üssünü yani eksponansiyelini hesaplıyor. Yani işte e üzeri 2, e üzeri 3 tarzındaki şeyler. Burada güzel fonksiyonumuz var. Hypot şeklinde okunuyor sanırım. Dik üçgen hipotenüsünü hesaplıyor. Base convert dediğimiz şey bildiğimiz hani YGS matematik konusu olan taban aritmatiği. İşte girdiğimiz sayıyı hangi tabandan hangi tabana çevireceğimizi yazıp direkt hesaplatabiliyoruz. Burada sinüs, kosinüs, tanjant fonksiyonlarım var. Bunların tersleriyle birlikte tabi arklarıyla birlikte.
Burada ben pi sayısı nasıl elde edebilirim onu yazdım. Bir de şimdi sinüste, kosinüste ve işte trigonometrik fonksiyonlarda kullanacağımız şeyler için burada derece to radyan, yani işte derece cinsinin radyan cinsine. Bu da radyan to derece. Burası dec değil deg olacak. Başka da bir şey şimdilik yok. Şimdi denemeye başlayalım. Örneğin echo. Şöyle bir şey yapabilirim. İşte span içine. Hatta bir de stil vereyim. Bu hepsinde kalıcı olur hatta. Font weight bold şeklinde. Eksi işte kaç diyelim? 677'nin mutlak değeri eşittir. Nokta koydum. Buraya direkt işte abs fonksiyonumu yazıyorum ve burada içeriye girdiğim yazı. Bunu direkt post'tan gelen değer olarak da alabiliriz. Yani burada bir değişken oluştururuz post diye. Ve post'tan gelen değer nedir? İşte sayı şeklinde alıp bunu post'u direkt abs fonksiyonunun içine entegre edebilirim. Yani bileşke olarak ilişkiye sokabilirim. Bunun içine de ne yazacağım? İşte eksi 677 yazacağım. Bakalım benim değerimi nasıl döndürecek. Eksi 677'nin mutlak değeri 677 olarak döndürdüğü bir sıkıntım yok. Şimdi kaçın mutlak değeri diyelim. İşte 400'ün mutlak değeri, mutlak değeri değil tabi, karekökü. Karekök değeri. Burada sqrt fonksiyonumla buraya 400 ifadesini döndürebilirim. Gördüğünüz gibi direkt 20 şeklinde bana getiriyor ve işlemleri de hızlı yapıyor. Daha sonra ne varmış? POW, yani üst hesaplama. Bu da güzel aslında fonksiyonlarımızdan bir tanesi algoritmik çalışmalar için. Örneğin işte 8 üssü 8 üssü 9 ifadesinin değeri. Şimdi pow fonksiyonumu yazdıktan sonra benim iki tane parametrem var. İlk benim tabanım, yani sayı tabanım diyelim benim kaçtı burada işte 8. Üssüm kaç? 9. Yazdıktan sonra direkt hesaplayabiliyorum. Demek ki 8 üssü 9 buymuş. 8 üssü 2'ye bakabiliriz. Eğer doğru sonuç veriyorum diye kontrol etmek isterseniz gördüğünüz gibi 64 şeklinde veriyor. Bunu da yaptıktan sonra fmod fonksiyonumuza geçebiliriz. Şimdi fmod fonksiyonu kaça göre diyelim? İşte 10 10'un mod 4'e göre mod veya 10 diyelim şöyle.
Fx eşittir 2 mod 4'e göre bu 10 ifadesini alabilir. Yani ben buraya 10 desem bana şu an 2 değerini döndürmesi gerekiyor. Buraya 10 diyorum. Bu da mod aldığım değer. Yani bu mod aldığım değer, bu da mod değerim. Mod 4'e göre mi? Evet. Döndürüyorum. Direkt 2 şeklinde geldi. Yani buraya fx işte direkt mod 4'e göre 2 yazdırabilirim. Burada mesela 89 yazdırayım. Saçma sapan bir sayı. Direkt 10 şeklinde geldi. Niye? Zaten büyük bir sayının modu hiç uğraşmaya değmez. 7 diyeyim mesela. Evet. Bir sıkıntım yok. Şunu şöyle kalsın şimdilik. Şimdiki fonksiyonum da logaritma fonksiyonum. Logaritma e'yi hesaplayacağım. Buradaki hesaplamalarda şöyle bir sıkıntımız var. Logaritma e'nin direkt sayısal değerini hesaplıyor. Aslında bu da bizim ne diyeyim muhasebe yazılımlarında veya işte ne diyeyim mühendislik fonksiyonlarında veya işte mühendislik sitelerinde, işlevlerinde vesaire hesap makinelerinde direkt bunu kullanabiliyorlar. Bunu da nasıl hesaplayacağım? Telefon çalmazsa hesaplayabiliriz tabi. Evet, şimdi ne hesaplıyorduk? Telefon çaldığını unuttuk. Logaritma hesaplıyorduk. Logaritma işte ln kaç değerini hesaplayacağım? Mesela 8 değerini hesaplayacağım. Burada yapmam gereken tek şey logaritma 8. Bu kadar basit. Ln 8 eşittir buymuş. Yani buna yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Örneğin şimdi benim logaritma 10 tabanıma gelirsem logaritma 10 hesaplayacağım. Diyelim ki logaritma 10 değerim. Burada logaritma 10 fonksiyonumu kullanmam gerekiyor. 10 tabanında olduğu için. Burada taban değiştirebiliyor muyuz bilmiyorum. Logaritma 10'u gördüğünüz gibi 1 dedi. İşte ben buna 100 dersem 2 değerini döndürecek. 1000 dersem 3 değerini vesaire. 100 dedim. Tabi buraya 100 yazarsak buraya da 100 yazmamız gerekecek. Gördüğünüz gibi 2 değerini döndürdü. Şimdi şeyi deneyelim bir de. Logaritma 10 tabanında değil de 20 tabanında 20 diyelim. Bakalım bana bir şey döndürecek mi? Böyle fonksiyonum var mı? Aa, yokmuş. O zaman yapacak bir şey yok. Sadece 10 ve doğal logaritmada çalışabiliyoruz. Exp direkt girilen sayının e üssünü. Aslında bunu da sadece demin dediğim gibi mühendislik hesap makinelerinde vesaire kullanabiliyoruz. Çünkü sayısal değer döndürecek. Bu da diyelim işte e üssü 7. Burada exp 7 olarak hesaplarsam burada nedir? E üssünü hesaplayacak eksponansiyel exp 7.
Gördüğünüz gibi bu şekilde bir değerimi döndürdü. Mesela ben buna 7 yerine 70 deseydim bakalım bana nasıl bir değer döndürecekti. Gördüğünüz gibi bir yerden sonra bu E işaretini koyuyor. Yani bu da işte artı 30 30 tane daha fazla şey rakam var anlamında getiriyor bana. Sonra en sevdiğim benim geometrik işlemlerde kullanılan 3, 4 veya 3, 4 demeyelim. Kaç kaç diyelim. Şimdilik bir şunu deneyelim. Aklıma değişik bir fikir geldi. Onu da deneyeceğiz birazdan. Soru işareti. Güzel. Şimdi ben bunu hesaplamak için neyi kullanıyordum? Bu fonksiyonum, yani hypot fonksiyonumu kullanıyordum. Buraya yazmam gereken tek şey üçgenimin kenar dik üçgenin, yani dik kenar uzunlukları 8 ve 9. Yazmayacağım. 8 15 yazacağım tabii. 9 nereden geldi? 8 15 17 şeklinde geldi. Şimdi de, yani denemek istediğim şey şu. Diyelim ki bir rakamımız var. Kök 3. Bu da işte şunu şöyle yazabiliriz. SKRT. Ama sayısal değer döndürüyor. Doğru. İçinde diyelim 3. Burada işte diğer değerim de 5 olsun. Hipotenüs hesaplarken a kare artı b karenin karekökünü alıyorduk. Buranın karesi 3, buranın karesi 5, 8, karekökü 2 kök 2. Şimdi deneyelim bakalım olacak mı? Buna bir değişken atayalım. Bu a değişkenim olsun. Bu da b değişkenim olsun. Ve buraya da dolar a ve dolar b şeklinde yazalım. Bakalım bana nasıl bir değer döndürecek. O dolar b'de bir sıkıntı var. Noktalı virgül unutmuşuz tabii. Evet, 8 15 yazmayacak tabi orada. Burada 2 kök 2 ifadesini döndürdü aslında. 2 tabandaki 2'yi görebiliyoruz burada. Ve kök 2. Şimdi biz bunu nasıl kontrol edeceğiz? Bu nasıl 2 kök 2 diyecek olursanız da şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu bir hemen bir yorum satırı için alırız ve echo deriz. Yine karekök fonksiyonunun içine 8 yazmam yeterlidir zaten. Aynı şeyi alacak mıyım? Şimdi bu neydi? Şunu alalım ve şurayı şimdilik yapıştıralım. Sayfamı yeniliyorum. Bakalım aynı değer mi? Evet, aynı değeri döndürdü. Yani bir sıkıntım yok bu konuda. Yani buraya kareköklü bir ifade de girebilirim. Yani ben buraya 16 9 diyeyim. Ve bunu kaldırmayayım.
Sayfamı yeniledim. Burada 3, 4, 5 üçgenimi tekrardan döndürdüm. Güzel. Şimdi base convert'e geldik. Bu da taban aritmetiğinin işte temel fonksiyonlarından birisi. Aslında burada decimalden işte decimal dediğimiz işte ikili tabandan üçlü tabana, üçlü tabandan birli tabana vesaire diye ayrı fonksiyonlarımız da var. Fakat hiç ona girmek istemedim. Çünkü hani çok gerek duymuyorum ben. Taban değiştirelim. Onluk tabandan kaçı? 40'ı diyelim. 45'i diyelim. 45'i onluk tabandan 8'lik tabana çevir. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım? Benim fonksiyonum neydi? Taban aritmetiğinde base convert'te. Buradaki AB ifadelerini silmişim. Evet, güzel. Şimdi bunları siliyorum. Kaçı değiştireceğim ben? 45'i değiştiriyorum. Bunlar yine hani bir ne diyeyim? Opsiyonel bir değer almak zorunda değil. Dinamik bir değer de alabilir. 45'i 10'dan 8 tabanına çevireceğim. Bakalım ne olacak. 55'miş. Yani 45 burada onluk tabandaysa burada işte 8 ile 0'ı çarp, 5 ile 0'ı çarpıyor. 5 1 geliyor. Sonra bununla bunu çarpıyor. Sonra x'ini topluyor ve 55'i buluyor. Zaten taban aritmetiği bilenler buradan direkt hesaplayabilirler. Sonra sinüs kosinüslere geldik. En sevdiğim kısım. Şimdi şuraya gelelim. Sinüs diyelim. Trigonometrik hesap diyelim. Veya değer diye de yazabilirim direkt buraya. Şimdi sinüs değerine diyelim ben buraya geldim 90 yazdım. Oo, ben bir değeri istiyordum. Niye böyle oldu? Şimdi adam hesap makinesini sinüs 90 yazınca 1 görmek ister. Bunu görmek istemez. O gerçekten de 1 değilmiş aslında. Sinüs 90 0,89 vesaireymiş. Her neyse. Şimdi ben burada ne diyeceğim? Deg to radian diyeceğim ve buraya 90 diyeceğim. Yani burada dereceyi radyana çevirdim 90 derece. Yani bana burada aslında ne değeri döndürecek? Pi bölü 2 değeri döndürecek. Gördüğünüz gibi değerim 1. Buraya dolar A diyeyim mesela. Bu pi fonksiyonumu şurada göstermiştim. Pi'yi direkt pi fonksiyonu veya np olarak alabiliyoruz. NP'de direkt bu şey gibi gözüküyor. Ne diyeyim? Bir define fonksiyonuymuş gibi bu şekilde alabiliyoruz. Pi fonksiyonunu da direkt bu şekilde alabiliyoruz. Dolar A pi ile. Şimdi ben bunu bölü 2 dersem yine aslında 90'ı elde etmiş olacağım mantıken. Bakalım olacak mı ama bilmiyoruz. 90'ı elde edeceğiz mi? Bakalım. Pi bölü 2. Burada radyonu çevirmeme gerek var mı? O zaman yok. Sinüs A.
Merakla bakıyoruz ve cevabımız tekrardan 1. Örneğin pi bölü 4 dedim ben. Veya pi bölü kaç diyeyim? Pi bölü 4 de 40. Kök 2 bölü 2 değerini döndürmesi lazım. Bu da 0 virgül. Evet, bu böyle bir değer dönüyor. Yani bunu denemek istiyorsanız nasıl yaparsınız? Kök 2 bölü 2'nin karesini alıp, yok, niye karesini alacağız? Kök 2 bölü 2'yi direkt bu fonksiyonun içinde yazabiliriz. Evet, şimdi bunu yazdıktan sonra sinüs fonksiyonundan sonra kosinüs 180 hesaplamak istiyorum ben. Yani 180'in direkt eksi 1'di zaten. Pi'im de 180. Buraya geldim. Dolar A dedim. Eksi 1 değerimi döndürdü. Güzel. Fakat ben buraya geldim. 0 dedim. Cos 0. 1 değerini döndürmesini istiyorum. Gördüğünüz gibi döndürdü. Fakat ilginç olan bir şey var. Sinüs, bir söyleyemedim. Sinüs. Buraya geliyorum. Dec to rad diyorum. Ve buraya 270. Yani normalde bizim öğrendiğimiz şekilde, yani ben lisede gördüğüm şekilde görüyorum hala işte. Her neyse işte 270'te bize diyorlar ki eksi 1 değeri var. Gerçekten de doğru, eksi 1 değeri varmış. Burada neyi anlamadıysam. 180'de pardon. Evet, 180'de bize diyorlar ki 0 değeri vardı. 0 değeri burada yok. 1 virgül bilmem kaç, hani bir değeri de alamıyorlar. Sonuçta birim çember düşünüp birebirlik bir çember çizersek, yani burada sinüsü 0 olarak kabul ediyoruz ama değilmiş. Bunu sanırım üniversitede gösterirler. Her neyse. Burada tanjanta gelecek olursak bunu şöyle bir alalım. Tanjant içinde bir tanımsız bir değer girebiliriz aslında. Tanjant kaç tanımsız? Tan 90 değil. Kosinüsün tanımsız olduğu yer, kosinüsün 0 olduğu yer tan 90, evet. Dec to rad diyorum. Buraya da 90 değerini yazmam gerekiyor. Bakalım tanımsız. Ben hiç denemedim tanımsızı. Allah Allah. Tanjant 90. Çizdim. Yani sonuçta kosinüs diyoruz 0 geldiği için tanımsız olması lazım ama olmuyor. Değişik. Sonra burada bunun yerine 45 yazayım mesela. Bu yine ne değerini döndürecek bana? Bir değerini döndürecek. Bu aslında kod için de geçerli. Fakat kod fonksiyonumuz gerçekten var mıymış? Bakalım. Hafiften yok gibi kod fonksiyonumuz. Biz bunu nasıl yapacağız ama? Aslında bunu yapmanın çok basit bir yolu var. Dolar B deyip ben buna sin ne diyorum? Dolar A'ya da pi mi dedik? Yani pi bölü 4 diyelim mesela. Sin fonksiyonumun içine dolar a diyorum. Bölü cos fonksiyonumun içine değil tabii ki, formül yanlış yazarsak olmaz. Kosinüs a bölü sinüs a şeklinde. Yani burada ne yaptık? Kotanjantın cos bölü sin formülünü. Aslında sekant veya işte kosekant falan da hesaplayabiliriz. Buraya 1 yazıp 1 bölü sinden kosekantı, sekant içinde de 1 bölü kosinüsü hesaplayabiliriz. Buraya dolar b fonksiyonunu direkt yazabilirim. Ve şimdi deniyorum. Gördüğünüz gibi yine değer 1 geldi. Niye 1 geldi? Nasıl 1 geliyor ya? Kök 2 bölü 2 bölü kök 2 bölü 2 ne gelmesini bekliyoruz tabii. 1 gelmesini bekliyoruz. Bu BitTorrent nereden geldi? Bunu da kapatalım. Güzel. Bunu da hallettik. Şimdi arklara geçelim. Bakalım arc sinüs, arc kosinüs nasıl olacak? Şimdi arc sinde sinüsün 1 olduğu değer 90 mesela, değil mi? Sinüsün 1 olduğu değer 90 ise bana bunun 90 dereceye döndürmesi lazım. Aa, arcsin fonksiyonunu bulamadım dedi. Ama arcsin değil tabi bu. A sin olacak. 1,5 tarzında bir şeyler döndürdü. Yani sonuçta arcsin 1 böyleymiş. 0 dedim. Bakalım ne değerini? Tabii ki 0 değerini döndürecek. X ekseninde çünkü kestiği bir doğru t türev vesairesi yok. Eğimi yok. Sonra 270 diyeceğim bu sefer yine. 270 nere diyoruz? 270'te eksi 1'di. Şimdi eksi 1 yazınca ne gelecek çok merak ediyorum. String bir ifade olarak yazdım. Yine aynı şey geldi. Bunu da şuradan atalım. Aa, eksi 1. Güzel. Böyleymiş demek ki yani. A sin. Oo. Buraya şey yazabiliriz aslında. Kök 2'yi nasıl hesaplayacaktım ben? Kök 2 SKRT direkt 2 şeklinde. Ben buna bölü 2 dersem ne olacak? Sonuçta kök 2 bölü 2. Bunu dolar B şeklinde yazarsam bakalım, hani ben de denemedim. Nasıl bir değer dönecek? Böyle bir değer deniyor. A sini buymuş. A cos diyelim bakalım. Aynı değerimi döndürecek mi? Evet, aynı değerimi döndürdü. Niye? Çünkü zaten cos 45 ve sin 45 birbirine eşit olduğu yerler. Bu da tanjant ekseniyle alakalı bir durum. Sonra A tan. Biz demin tanjant hesaplamadık ya. Tanjant kök 2 bölü 2 diyemeyiz ama tanjant A diyebiliriz. Pi bölü 4. Hesapladık, doğru. Hatta tanımsız yapmaya çalıştık. Ben nasıl unuttuysam. Her neyse. A tan dedim. Güzel. Hesaplamam doğru. Tan B yerine mesela tanjantın 1 olduğu yer. Ben bunu soruyorum diyorum. Bu geliyor bana böyle bir değer döndürüyor.
Sonra arc kotu hesaplamak için şimdi burada yaptığımız işlem normalde bizim kotanjant x fonksiyonumuz veya cot x fonksiyonumuz veya cot fonksiyonumuz yok. Biz bunu oluşturduk demin gördüğünüz gibi. Şimdi arc'la bir ilişkiye sokacağız. Yani burada a sin'i, a cos'u, a tanjantı nasıl hesaplıyorsak burada arc'la burada bir ilişkiye sokuyoruz kotanjantı. Bunları da direkt arc'la çarpmış oluyoruz. Arc'la çarpınca da bu ifade sadece arc cos bölü arc sin olarak geliyor. Şimdi yapalım. Arc cot diyelim. Arc cot diyemeyiz. Şurada bir değişken oluşturacağız. Dolar b yerine. Şimdi arc cos a cos bölü a sin. Burada ezim geldi. Evet. Şimdi şurada da dolar e fonksiyon e değerini oluşturayım. Değişkenini. Ve burada dediğim ki tanımsız olmadığı bir değer 0 yazmam yeterli sanırım. Çünkü burada 0 gelecek. Yani burada 0 gelmesi için 90 1 yazabilirim. Şimdi dolar ne için yazacağım ben bunu? Şu B içine ve buraya da E'leri yazacağım. Dolar E. Bazen böyle duraksıyorum, niye ben de anlamadım da her neyse. B yazmam gerekecek. Dolar B ve bunun içi boş. Bu da fonksiyon değil zaten. Güzel. Sayfamı yeniledim. 0 değerim geldi. Niye 0 değerim geldi? Şimdi ona bakalım. Şimdi bunun 1 olması için buranın 0 olması lazım. Yani arc cos 1 eşittir 0. 0'ı hangi sayıya bölersek zaten 0 gelecek. Yani sayılır. Bu şekilde halledebiliyoruz. Evet. Bu dersimizden bu kadardı sanırım. Atladığım bir şey var mı? Yok. Yok. Ha, radian to deg. Bu da işte diyelim pi bölü 4 bu. Bunu hiç böyle şey yapmadan şöyle yazabilirim. Echo radian to deg dedim. Dolar i. Yani ben pi bölü 4'ü derece cinsinden istiyorum diyorum. 45 dereceyi bana otomatik olarak döndürüyor zaten. Pi bölü 2 dedim. 90 dedi bana. İşte pi bölü 18 dedim. 10 dereceyi döndürecek bana. Evet, bu şekilde yapabiliriz. Peki ben bunu niye anlattım? Gelişmiş hesap makineleri var. Yani türev integral falan hesaplayamıyoruz ama aslında onları da hesaplayabiliriz. Bu üstü alma vesaire diye. Ama bir sürü kural olduğu için şimdi internetteki sistemleri kullanabiliriz. C# veya işte C++'da bunların fonksiyonları var veya işte basit algoritmalar üretmişler. Fonksiyonları hazır sayılır. Fakat PHP'de bir türev için fonksiyon ben bulamadım. O yüzden onları yazamadım.
Her neyse. Bulabildiğim kadar bunları ayarladım ve ben de şimdi işte gelişmiş bir hesap makinesi üzerine çalışıyorum. Yani bunları yazayım dedim ben size. Bu CSS, işte Ajax vesaire hepsini birleştirip bir kullanıcı geri dönüşümlü ve ne diyeyim, güzel arayüzlü bir tasarımda bir hesap makinesi oluşturduğumuz anda zevkli bir iş haline gelmeye başlıyor. Hani böyle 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 yazıp değer bulmaktansa direkt öyle Ajax'a değer gönderip sayfa yenilenmeden direkt değeri hesap makinesinin içine yazdırmak değişik bir iş oluyor. Bu dersimizden de bu kadardı. Eğer sorularınız olursa işte eftalyurtseven.com.tr'den yorum gönderebilirsiniz. Mail atabilirsiniz eftalyurtseven@gmail'e. Bu kadar. Çalışmanızda başarılar dilerim. Beni takip etmeye eftalyurtseven.com.tr'den devam edin.